Merhaba arkadaşlar, yine ben. Poğaçalık yoğurduydum ee, sabahtan. Bir de patates haşladım güzelce, soğanlı, kara, karabiberli, kırmızı biberli. Bir de içine maydanoz katacağım. Ee, patatesli poğaça yapacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, telefonu koydum kenara, öyle çekmeye çalışıyorum. Ellerimi ilk yağlıyorum. Bu arada siz neler yaptınız bugün? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bugün evden dışarı hiç çıkmadım arkadaşlar. Vallahi bir marul almaya gittim. O da biraz babama yardım ettim yerde. Videoda da görürsünüz zaten. Ee, bağ yapıyor. Hani diyor yazın yersiniz kızım diyor. Böyle diyor. Yap, e, dolmasını yaparsın yersiniz diyor. Adı uğraşmış o kadar bizim için uğraşıyor. Ben de bugün patatesli poğaça yapıyorum arkadaşlar. Eşim daha henüz gelmedi işten. Arasına böyle koyuyorum. Sonra elimle şu kenarlarını kapatıyorum. Şöyle yuvarlak yapıyorum. Ben seviyorum mutfakta bir şeyler yapmayı. Hoşuma gidiyor. Yani yedirmesini de seviyorum, yapmasını da seviyorum. Ee, on on beş dakika zaten mayalamasını bek-, mayalanmasını bekleyeceğim hamuru. Sonra kabardıktan sonra fırına koyacağım.
Bu çiçek, çiçek yatışıyor.
Divandan. Ha. Böyle yaz günü yeriz dedi, toplarız dedi. Maşallah işi, baba elinden her iş geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Benim de bugün misafirlerim gelecek. Annem, babam, kardeşim. Ben daha sonra yemek yapacağım, yemek hazırlayacağım.
Bir şey.
Ne baba? Horoz mu?
Yok bir şey ya.
Ee, Evet arkadaşlar. Baba şimdi bu böyle çıkacak mı yaz günü?
Bunlar yaprak toplarsın bolca.
Değil mi?
Ya.
Elimizden geldiği kadarıyla babam böyle bizim için uğraşıyor arkadaşlar.
Ya.
Ne baba?
Şimdi şuradan yaprak toplarsın yani.
Değil mi? <laughs> İnşallah. Horozlar da bir yandan ötüyor. Hava yazlık gibi değil mi baba?
Biraz daha
Bizim bereket her zaman gibi bağırıyor. Su gösterdik ama hiç. İçtim baba su.
bir fotoğraf işte var mı?
Baba ben de poğaçalık yoğurdum. Patatesli poğaça yapacağım. Bir de zeytinli. Arkadaşlar bir de ortadan bağlıyor babam. Destek veriyor değil mi baba?
Ya bunlara yayılsın diye.
<laughs> Maşallah. Ben de marul aldım seradan arkadaşlar. Akşama salata yapacağım. Eşim de dörtte geliyor. Ben kendi telefonumla çekiyorum. Bana arada bir böyle kısa kısa videolar çekebilirsin dedi. Ben birleştiririm dedi. Ben de öyle yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, babam yine bir şey düşünüyor. Ha, oraya koyacak değil mi?
Böyle böyle çekiyor açarız.
He, evet. Dört tarafı mı yapacak?
Böyle çekebiliriz tabii.
Ya
Gerek yok.
Sabregam da geldi arkadaşlar.
Yeter gene yaprak maprak olur.
olmaz mı ya? Asla, asla biraz büyüt sen uzağa şey bu kalk şey daha var iki doğru.
Sevdiğimiz insan.
Aslında ta etiye doğru azıcık daha olması lazım. Biraz geniş olması lazım tabii de.
Ha oraya doğru da gitsin ya. Aha.
Evdeki malzemeler böyle yuvarlayın.
La Rıza şu kabakla la o ne muazzammış o.
<laughs>
Onu Galatasaray şeyini koydu. Yemeğini yaptı. Büyük kabaklar var ya onlar gibi. Aynı tadı.
Tabii öyle. Aynı tadı değil mi?
Tadı aynı.
Bak.
Çok muazzam.
Ondan çoğaltalım tabii öyle.
Ha.
Sabregam camiye gidiyormuş. Baba hangi kabaktan?
Tabii Alman, Almanya'da onlar çok şeymiş. Meşhurmuş.
Rıza, inanır mısın? Çok lezzetli bir şey var böyle.
<laughs>
Kabak yemem baba.
Evet. Ondan şuradaki kabakla var ya şurada.
He, uzunluğuma şey olanlar değil mi? Onlardan yemek mi yapmış birkaç sabah?
Yemek yapmış.
Helal olsun.
Arkadaşlar Sabri Agam'ın dediği şu kabaktan. Bunlardan Mukaddes ablam yemek yapmış. Çok da lezzetli oldu diyor Sabri Agam.
Ne oldu gözleri ya?
Yandım.
<laughs> Soğan değil mi?
<laughs> Baksana.
Arkadaşlar yine patates salatası yapıyor eşim.
Patates salatası yapıyorum canım.
Akşam yemeği için. Babam da şey almaya gitti galiba. Poyraz almaya gitti galiba.
Ha. Hemen alo dedi.
He, biz geçerken görüyorduk onu.
<laughs> Alo'dan telefon geldi.
Nadir, kazanı şeyde ne yıklar?
He?
Kazana yıklayacaklar da. Gözlerini gözünü dolmuş.
Hayır anne, o gözleri falan ayıklı onu. O
Lanam dolmuş, kurum dolmuş, kurum.
İçi mi?
Aa, göz ayıklamayın diyor.
Ay.
Onu pazartesi yaparız anne.
Yapayım, onu gene az yemeği bana ben.
Hı hı. Pazartesi güzel kaloriferi temizlerim ben yine önüne arkasına. Öyle güzel oluyor.
Bırak öyle, sen öyle temiz, arkayı boş ver.
<laughs> Ne yapıyorsun bakalım?
Şey yapıyor.
Soğan doğrusu.
Ocak yandı.
Arkadaşlar şöyle e, bugün bizimkiler çarşıya gitmişler.
Anne, anne soğan çok acı. Anne soğan verirsen daha var.
Ya benim bana.
Ciğer soğan almışlar. Şey ciğer soğan diyor ya.
<laughs>
Tavuk ciğer almışlar.
Kocaman yıkıldı gitti.
Annem soğanlı bir şekilde güzel güzel yapıyor şimdi.
Soğan yerinden bugün geldi.
Evet, hanım ağanın bugünkü işi ciğer yapmak.
Değil mi anne?
Gün gezdik, ah Nadir, neler yaptık bugün.
Anlat bakalım birazcık ne yapacağız?
Gülmekten çatladık.
Ah neler yaptık, neler yaptık, kimsenin haberi yok.
Şadiye ablanın orada gülmekten çatladık.
He, ter, terzinin yanına gittiniz değil mi? Şadiye ablanın. Şöyle.
E, karnımız doyurmaya girdi.
Eyvah, ne diyor?
Valla nereye girdiniz? Dürüm yemeğe girmişsiniz siz.
Ne dedik yavur?
He?
Hadi dedim anne dedim, sen şuraya girelim mi dedim. Para var mı dedi. Hadi gidelim dedim. Sen boş orayı sorma dedim.
Şey mi? Önce mi?
Hocam sağ olsun dedim.
<laughs> Benim karttan geçti işte bu ya.
Ha, oraya gittim açma biliyenle.
<laughs>
Gelmişsin o zaten.
Anne dedim sen yukarı çık yer tut. Ondan sonra tamam dedi. Ben ikisini götürdüm. Bir alana bir bedava ya.
Ondan fazla atma hani şey yapar. Yemez.
Bir alana bir bedava ya koç. Aşkım.
He, he, şey önce girdiniz siz.
Hı hı. Ondan sonra biraz orada yedirdim.
O zaman ikişerden yediniz.
Oturdum.
Ya bir tane
Yok be.
Ha bir tane aldı değil mi?
Hayır. İki tane yemedik valla.
Kaç para bir tanesi?
yüz on lira aşkım bir alana bir bedava.
Bir de ayran.
İki tane ayran yüz yetmiş.
Şuna bak ya, ayran, ayranlar bile ne pahalı olmuş da.
yüz yetmişe kalmıyordu. otuz lira bir tanesi.
Evet. Doğru, hayvan bakmak kolay mı değil mi? Yemiydin, samanıydın derken, işçiliğiydin derken.
Ya. Tabii.
ya ana gidi bu.
Anne maşallah sen ne soğan dolduruyor ona.
Bir de bahane diye kalma şimdi ya.
<laughs> Ben bugün
<laughs> Bir daha sözde bir şey yemeyecektik biz.
bugün e, iş yerinde yemek çok güzeldi.
Aa, neydi aşkım?
Şimdi ne dediğimi söylersem canını çekebilir.
Köfte.
<laughs> Hayır.
Ay köfte.
Et yedik.
Of yemin ederim.
Ee, çok güzeldi.
Sen sen beni.
Ben de az kaldı yine.
<laughs>
Nadir bazı buluyor inşallah da.
Arkadaşlar size bu arada bir sürprizimiz var.
Ay demeseydi keşke.
Onu pazartesi açıklayacağız.
Evet.
Arkadaşlar pazartesi videomuzda aynen büyük bir sürpriz var oradaki videoda.
Pazartesi bekleyin arkadaşlar.
Bakalım. Şöyle yemekler hazırlanıyor.
Sürpriz.
Ee, karnımızı doyurduktan sonra birazdan da Bereket kızımızın yanına ineceğiz.
Nadir zincir aldım lan.
Ne zinciri?
Boynuma.
Ay anne ya, hayır.
Ya, şeydi anne, mangır almış sen.
Yalan söyle.
Hayır, ma mangır değil lan.
Hani göster bakalım.
on milyar.
Ya üçkağıtçı.
on milyara zincir üçkağıt yaptığı burada belli.
Nerede bulacak? Para mı?
No, normal, normal.
on, on milyara zincir mi kaldı anne?
Bazen düşü de yalan.
<laughs>
Aldım sürpriz. Boya göster belki.
He.
Evet.
Hı hı.
Buraya bak bakalım.
Çok güzel olmuş.
İyi hadi kolay gelsin. Bereketli olsun bakalım size.
Bereket.
Arkadaşlar. Yok be üçkağıt. Arkadaşlar e, videonun başında dün yapmıştı eşim. Güzel e, kayınvalidemler falan geldiler. Beraber yedik. E, ondan sonra biraz bacanağımızın yanına gittik. Kozcağız'da, baldızımızın yanına. Orada da biraz yedik. E, dünkü poğaçaları da e, gösterelim şöyle. Pişirirken gösteremedik size. Şöyle üzerini göster.
Arkadaşlar kendim çektim ama videoyu
He.
Ha?
zor oldu ama çektim.
Pamuk gibi değil mi? Arkadaşlar bir tepsi poğaçayı bir günde bitirmişik.
Aa.
Hep beraber yedik ailecek. Annemin altın altın zincir de burada. Altın değil, mangır zincir.
Anne ya.
Altın var.
<laughs> Aynen iş Allah şşt, Allah
Altın. Annem yolda para buldu.
Baba yolladı, baba hediye.
he, Allah gel e, Rabbim e, gerçeğini de almak nasip olsun inşallah anne.
Doğum, doğum günü hediyesi. Doğum günü hediyesi alıyorduk vay.
<laughs> İnşallah bakalım ben sana gerçeklerini de alıyorum. Şimdilik bunlarla idare et.
İnşallah.
Evet, Tarkan madalyasındaki ya gü gümüş eğeri taktı.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle ailecek güzel bir yemek hazırladık. Tavuk ciğeri, patatesli. Neydin? Salata.
Bir de pilot.
Ee, bir de pilavımız var. Bir de şöyle köy ekmeğimiz var. Bir de içecek olarak da.
Geçen gün bundan sonra işte.
Bu neydi? İçecek, içecek neydi?
Limonata.
Ha, limonata. Limonatamız var arkadaşlar.
He?
Limonata içiyoruz.
Güzel olmuş ya.
Şimdi hep beraber güzel bir şekilde yemeğimizi yiyip ondan sonra yer işlerine bakacağız.
Niye beğenmedin anne?
Ee, bereket kızımıza bakarız. Ee, tavuklarımızı falan görürüz. Bakalım oraya doğru çıkabilirsek. Olay çamur değilse.
Var yaptım.
<laughs> iki üç günden beri de hava da çok güzel, güneşli.
Yarın full yağmurlu bir hafta.
Onun arkası da kar gelecek büyük ihtimal. Çünkü İstanbul için bile kar uyarısı verilmiş. Dostlar bize afiyet olsun. Ben de oturam yavaş yavaş yiyorum.
Samanın üstünden ayağını, o samanın üstünden ayağını alıp da bu pırtlar üstüne koy. Ya da o yandan almalı.
Bu arada saman ıslanırsa ne yapacağız baba?
Şu yan içine alalım hemen.
Ha pırtlar üstüne
Arkadaşlar şimdi yere indik. Eşim de <laughs> el arabasından kedileri arkasına takmış. Geliyor yavaş yavaş. Güzel bir şekilde karnımızı doyurduk. Yemek yedik, iyice şiştik vallahi. Hava da soğumuş.
Kediler seni peşi bırakmıyorlar.
Geliyor benden.
Ben damı güzel kurudum. Bak o öbür kedi de geliyor. Bu orada şey hemen oraya bak, o kediden kaçtı.
Bak gidiyor.
Damı kurudum. Ee, eşim de el arabasını götürdü. Şimdi sence iki el arabası çıkar mı? Bayağı bir birikmiş.
Yok be.
He?
Bir araba.
Bir el arabası.
Aha.
Bakacağız bakalım. Bu kedi var ya e, aynı aslan gibi ağaçlara işaret bırakıyor. Bunlar benim bölgemde ya. Değil mi? Kedicik.
Hadi.
Ee, bereketçik de burada. Şimdi güzel bir şekilde damı temizledim dostlar. Ben şöyle sıyırdım. Bakın şöyle görüyorsunuz. Ondan sonra altını samanlayacağız. Daha sonra da bereketi biraz dararız. Bayağı bir saman tozu olmuş. Ondan sonra altını temizleyip yemini de veririz.
Hı.
Burada iki el arabası kembere var bence.
Ben bir tane sıkıştırırsın.
Sen bir tane diyorsun da. Burada iki el arabası var. Baksana ot, saman karışık. Kembere karışık. Ben iki el arabası çıkar diye düşünüyorum burada. Siz ne yaptınız bakalım bugün?
Biz ne yapak bugün?
Bugün çarşı yaptınız.
Evet.
Nasıl geçti gününüz?
İyi. Gel. Maşallah ne tokalaksın sen. Arkadaşlar o kadar şişman ki. <laughs> Sana mı çağırıyor? Bugün çarşıdaydık.
Ben sana diyorum iki arabası.
İşlerimiz falan vardı.
Bak ben sana iki arabası çıkardım.
Hmm. Ya onu sıkıştırıversene.
Bu hep ot da. Baksana çoğu ot. Şey ot yememiş ya. Canlar ben şimdi bunu döküp gelin. İkinci araba yanına gelirim.
Ona zor ya.
Onlar kavga edecekler galiba, korkuyorlar.
Ona zor ya.
Kızım. Sen korkuyor musun yandan? Ben seni korurum. O sana bir şey yapamaz.
Hı. Bak ona çağırıyor ona.
Güzel kızım benim. Ee, bu da öyle onu dinle. Nerede diye. Nerede aşkım? He?
Ona çağırıyor gel diye.
Nerede? Maşallah sana. Döktüm geldim. El arabası olmasa var ya işimiz kötü. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bu el arabası çok işe yarıyor. Aslında damın kemmesini direkt oraya atabiliyoruz. Ondan sonra da taşıyabiliyoruz ama e, buraya atıp iki iş yapmaktansa e, böyle yapmayı tercih ediyoruz. Biz zaten çoğu kişi de böyle yapıyor değil mi? Ama var ya, üzerimde biraz böyle yorgunluk, halsizlik var. Neyden oluyor bilmiyorum. Havalardan mı, sulardan mı anlayamadım.
Nazar değen.
Sence?
Nazar değmiş.
<laughs> Nazara taktı.
Tamam. Kedi yine geldi.
He?
Kedi. Bereket.
Kediler çok iyi etrafımda ya.
Bereket. Beni çok arayacak.
Ben gidiyorum da.
Az kaldı. Eyvah. <laughs> Öyle ona bak ya.
Falan verim. Olmadı bereketi akşamdan akşama da savarız değil mi?
Yani.
Dörtte gelince artık. <laughs> Biraz ipuçları vereyim ara ara. Şu bereketi su verem de su içeceğini zannetmiyorum. Sabah içti mi su?
İşte.
Ha. Sen mi sağdı yine babam mı?
Hayır babam.
Babam sağdı ha. Büyük ihtimal. Sabah içmişti bereket. Arkadaşlar artık yavaş yavaş günler de uzamaya başladılar. Normalde beş buçukta falan hava kararıyordu değil mi?
Karar yadını da anlamadım ki.
Öyle, öyle düşünüyorum. Ne bileyim bana öyle geldi ya.
Fabrika mı?
He he camiye gidiyor herhalde. Evet, hadi. Heh, içme. Bereket. Niye içmiyor ki? Bereket kızım. Bereketi şöyle günlük tımarını da yapalım. Çok güzel. Heh. Bak hep düzgün olmuş bak. Dur düzgün şöyle şöyle yapacak ha.
Bebiş ne oldu? Evet sıra geldi samana.
Evet. Şöyle önünde güzel karıştı böyle. Bereket. Güzel samanı iyi kızım.
Öyle, öyle dinle ya.
Bak bereketi ne güzel taradım gördün mü?
Evet tertemiz oldu.
Güzel çıktı bak. Benim yakışıklı kızım. Yakışıklı kızı bu yakışıklı. Burayı ip atmışlar.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Aslan. Gel. Ama o ısırıyor bu insanı ısırıyor.
Tombik tombik o.
Aynen. Bir de ısırıyor insanı bu. Bak tavuklar hep buraya geldiler canım. Şöyle şöyle. İnekten kalan yem artımını döküyorum buraya. Tavuklar yiyorlar bak şöyle gibi. Gel gel yiyecek mi? Gel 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 gel. Sen bilirsin. Gelseydi iyi verecektim. Ama gelmedi.
Hep yemek tuz alacağız diyoruz, unutuyoruz. Niye böyle yapıyoruz ya?
Aşkım var kenarda bir yerde. Evde de tuz var.
O, o iyi değil ya, kalın tuz iyi olmuyor.
Veren mi? Değen mi anneme?
Yok be, yemeklik tuz e, çarşıya gittiğimizde alalım. Ya da evde fazladan varsa onu indirelim.
Var.
Hep de unutuyoruz ya. Takipçilerimiz de hatırlatıyorlar, sağ olsunlar, söylüyorlar. Ama biz yine de unutuyoruz. Bak geliyor şey. Gel.
Ay, tam tokalak ya.
Gel gel gel.
Şişman değil mi aşkım?
Gel. Gel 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 oğlum gel. Gel.
Ay şişmanım şişman.
Gel. E bunları da karnı aç galiba değil mi?
Hani ısırı bırak.
Bundan fazla muhatap olmaya gelmiyor arkadaşlar. Bu çok sert bir kedi. Vallahi geçen elimi cart ısırdı. <laughs> Allah'tan hemen çektim elimi. Dişi geçiremedi.
Ya.
Sen biraz şöyle ıslay vereceğim.
Olur.
Çok güzel.
Eyvah. Gitti aşkım arkasından.
Dövüşüyorlar değil mi?
Bak bak. Hayır.
Heh. Şöyle biraz ıslayayım berekettir. Çok az bir şey ıslayıp da suyu içmiyor zaten bereketçik. Sabahları içtiği iki üç bardak su içiyor arkadaşlar sabahları. Babam güzel bir şekilde yal yapıyor ona. Şimdi bakın şöyle şu karışımı önüne döküvereceğim. Gel gel. Bereket dur. Şimdi bak şimdi böyle yerken iyice bir karışacaklar değil mi? Güzel bir karışım sağlayacak. Görünüyor mu? Karanlık çıkıyor.
Evet. Yo göründü.
Ya. Bereket hadi iyi geceler. Hadi aşkım.
İşi bitti değil mi?
Aha. Bunları döktüm. Bunları döktüğümüz iyi oluyor değil mi böyle?
Akşam ya. Sanki var ya akşam değil de sabah.
Ee, yaz günü var ya böyle pat pattan güzel bir şekilde tırmıklayıcı. Bunlar güzel olur. Ya baksana bak marullar var ya şey mancarlar daha coşmaya başladılar, görüyor musun?
Hı hı. Aynen.
Gari yedikten sonra sen bir de gari yedikten sonraki lezzetini gör onları.
Baksana. Arkadaşlar havaya bakın.
Ama ne güzel görünüyor değil mi?
Çok güzel evet. Baksana.
Ee, parça parça. İnsanın var ya böyle sürekli seyredesi geliyor. Çok güzel bir görüntü var. Evet sevgili dostlarımız, sevgili takipçilerimiz, bir videonun daha sonuna geldik. Evet canım, nasıl geçti bugün? Bugün güzel geçti.
Bugün güzeldi ya.
Yemeğimizi yedik. Ee, dün babamdan güzel bir aynen bağ e, dolamak için yer yapmışlar.
Aynen. Muhabbet ettik, sohbet ettik.
E, pasta yapmış şey. E, bugün çarşı gezisi falan.
Poğaça yaptım.
Aynen onlardan çekimimiz yok zaten çarşı gezimizden falan.
Onları ben çektim şeyleri zaten. Poğaçayı.
Hı hı.
Babamı falan ben çektim zaten. İlk açılışı ben yaptım.
Aynen.
Böyle bir günümüz geçti arkadaşlar. Bereketi besledik yine. Kedilerle biraz e, video çektik. Ba- e, bir de kedileri besleyken güzel bir video çekelim.
Yapalım bir gün.
He he. Biz sabahları falan arkadaşlar evden pilav artımı olsun böyle ciğer şu bu bir şeylerden döküyoruz yine hayvanlara. Ee, bazen de genelde süt veriyoruz değil mi? O sütten e, gelen kediler yararlanıyorlar.
Aynen. Sütlü ekmek bazen.
Elimizden geldiği kadarıyla. Ee, böyle bu şekilde köy hayatımızı dolu dolu yaşamaya çalışacağız arkadaşlar.
Peynir falan.
Siz de e, köy hayatı seven herkesi de Nadir Soyal YouTube kanalına bekliyoruz dostlarım. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Paylaşmayı unutmuyoruz.
Ee, sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ee, gündüz izleyenlere hayırlı günler. Akşam izleyenlere de hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Hoşçakalın.